Roblox'ta Mega Mansion Tycoon'da arabayla nasıl çok fazla hız yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi benim en hızlı arabalarımdan birini aldım ben. Şimdi buradan yola çıkalım. Yapacağımız şey ilk önce denize gitmek arkadaşlar. Denize doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar, çok fazla Roblox videosu geliyor biliyorum. Ben bir Minecraftçıyım ama ben Minecraftçıyım. Ama aklıma Minecraft'ta bir video fikri gelmiyor. Bu arada Minecraft'ta bir shorts çektim. Yani bir sürü shorts çektim Minecraft'ta. Ama onları yayınlayamıyorum. Shorts'unda bir problem var. Onları da düzelteceğim, yayınlayacağım. O yüzden Survival'la devam edeceğiz. Şimdi bakın. Denizde gidiyoruz ya. Gidiyoruz. Az kaldı. Şimdi harita sonsuza kadar olmadığı için harita bir yerde bitiyor. Ve biz düştüğümüzde bayağı bir hızlanıyoruz haritanın aşağısından. Bakın hıza bakın. 341 oldu. Ben neredeyim? Ha, tamam. Arkadaşlar, video bu kadardı. Bu biraz kısa videodu. Yani vaktim olmuyor. Aklıma video fikri de gelmiyor. Yani görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.